Herkese merhabalar. Görece sakin bir haftayı geride bıraktık ve aslında görece oldukça yoğun bir haftaya da gireceğiz gelecek hafta. Ama yine de bu hafta için bahsedilmesi gereken bazı noktalar var. Önce onlardan bahsetmekte fayda var. Bugün PMI verisi geldi. Şubat ayı PMI verisi ve bir miktar PMI'de iyileşme olduğunu görüyoruz Şubat ayında önceki aya kıyasla baktığımızda. Veri kendi içinde iyi kısımları da barındırıyor. Hala endişe edilecek kısımları da barındırıyor. Hepsine birlikte bakmakta fayda var. PMI verisinin detaylarına gördüğümüzde öncelikle şunu söyleyelim. İktisadi faaliyetteki ivme kaybının bir miktar hız kestiğini görüyoruz. PMI'deki iyileşme bunu anlatıyor bize. Alt detaylarda üretimde, yeni siparişlerde aylık bazda ivme kaybı devam ediyor ama hız kesmiş. En azından bu daralmanın yavaşlaması iyi haber. Bununla birlikte istihdamda azalma var ama yine azalma en azından bir frene basılmış durumda o cephede. Bunlar görece olumlu haberler. Diğer olumlu haber de alt detaylarda yeni ihracat siparişlerinin tekrar büyüme alanına girmesi. Manşet rakamı seviyesine de baktığımızda Temmuz 2018'e geldik. En azından oraya yaklaştık. Aradaki sert düşüşü bir miktar daha kurtardık. Ama tabii Şubat ayına dair verileri hepsini birlikte incelemek lazım. Şu ana kadar öncü gösterge cephesinde bizim takip ettiğimiz 3 veri bize bu konuda biraz ipucu veriyor. PMI'den zaten bahsettik. Bundan önce de önceki haftalarda gelen reel sektör güveni ve tüketici güven endeksi var. 3 endeksi de bir arada incelediğimizde bize çıkan, ortaya çıkan mesaj şu: İktisadi faaliyette yavaşlama, olumsuz, görece olumsuz seyir devam ediyor. Ancak geçen yılın son çeyreğindeki kadar sert bir daralmaya da işaret etmiyor. Bu çeyrek için görüşümüzü değiştirmedik. Yıllık bazda daralma devam edecek. Ancak önümüzdeki çeyreğe dair de birkaç olumlu işaret almaya başladık. Ancak bunların bu şekilde olumlu seyre devam etmesi lazım ki görüşümüzü daha net bir şekilde pozitife döndürebilelim. Gelecek hafta daha önemli dedik. Neler var? Haftaya enflasyonla başlayacağız. Şubat ayı enflasyonu önemli bir veri. Takibinde de çarşamba günü Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Pazartesi günkü enflasyonda aylık bazda 0,56'lık bir artış bekliyoruz tüketici fiyatlarında. Bunun da alt kalemlerine baktığımızda iki kalem öne çıkıyor. Bir tanesi gıda fiyatları, biz aylık bazda %1'e yakın artış bekliyoruz. Diğeri de ulaştırma fiyatlarında, o da manşetteki %0,56'lık artışın neredeyse yarısının geldiği kalem. Gıda tarafı tabii soru işaretleri de barındırıyor. Daha olumlu bir seyir de olabilir mi? Biliyorsunuz Şubat ayının ikinci haftasıyla birlikte tanzim satışları başladı. Ve bunlar tabii tanzim satışları doğrudan TÜİK'in listesinde olmadığı için enflasyonu doğrudan belki etkilemiyor ama sonrasında Süpermarketlerde ve pazarda da fiyatların düşmesiyle birlikte enflasyonda gıda tarafından olumlu bir seyir var. Kaldı ki aslında baktığımızda enflasyonda aylık bazda %1'lik artış bir önceki aydaki %6 üzerindeki artışa kıyasla bir iyileşmenin olduğunu gösteriyor. Yine de bir artış bekliyoruz. Niye? Çünkü öncelikle gıda fiyatları 4 kez toplanıyor ve biz ayın başında özellikle ilk haftasındaki olumsuz seyri hesaba katıyoruz. Aynı zamanda geçen ay Antalya'da yaşanan sel felaketinin yansıması var, bir miktar etkilemesi var. Dolayısıyla hepsine baktığımızda gıdadan bir miktar daha baskı gelecek. Bir sürpriz görür müyüz enflasyonda? Aşağı yönlü bir sürpriz görebilir miyiz? Gıda kaynaklı görme ihtimalimiz yine de var. Böyle bir durumda tabii piyasalarda İlk başta olumlu bir tepki olacaktır ama ardından da hemen gözler tekrar Merkez Bankası'na dönebilir. Sıkı duruşun devamına dair. Bu gözle bakınca da çarşamba toplantısı önümüze çıkıyor. Merkez Bankası'nın ikinci toplantısında faizlerde ne yapacağı soru işareti. Aslında burada şimdilik bir soru işareti yok. Piyasadaki beklenti bizim de beklentimiz herhangi bir değişikliğe gidilmemesi yönünde. Zaten Merkez Bankası'nın bu cephede verdiği mesaj çok net. Enflasyonda istikrarlı bir düşüş görmediğim sürece diyor ki alt detaylarını da açıyor. Hem çekirdekte hem fiyatlama davranışlarında hem manşet enflasyonda. Kalıcı bir düşüş görmediğim takdirde ben sıkı duruşumu değiştirmeyeceğim diyor. Bu gözle baktığımızda pazartesi günkü enflasyon beklentilere kıyasla daha bile iyi gelse, daha düşük bile gelse Merkez Bankası'nın görüşünde bir değişiklik olmayacaktır. Ama tabii satır aralarını okumamız lazım ki bence bu toplantı için asıl önemli olan kısım ana karar değil, satır araları olacak. Merkez Bankası'nın bir iktisadi faaliyete yönelik görüşleri ne olacak? Ki orada son enflasyon raporunda da gördük ki Merkez Bankası iktisadi faaliyette yavaşlamanın devam etmesini ve bunun da bir miktar uzun süreceği yönünde görüşlere sahip. Burada bir değişiklik var mı? Onu inceleyeceğiz. Tabii ki diğer önemli mesele de enflasyonun seyri. Son dönemde bir miktar daha olumlu yöne doğru gidiyoruz ama kalıcı bir iyileşme söylemek için erken, bizim baz modelimizde bunu söylüyor. En azından ilk yarıda yüksek enflasyon. Merkez Bankası'nın da enflasyon raporunda verdiği grafikte aynısını söylüyor ama yani Merkez Bankası'nın buradaki görüşlerinde tonda biraz yumuşama olursa sıradaki toplantı için, Nisan toplantısı için acaba faiz indirimlerine başlar mı görüşleri ortaya çıkmaya başlayabilir. O gözle çarşamba günkü toplantıyı incelemek lazım. Peki Merkez Bankası yılın kalanındaki toplantılarda nasıl bir yol izleyecek? Burada tabii enflasyona bakmak lazım. Demin de söyledim. Bizim baz senaryomuzda yılın ilk yarısında enflasyon %20 civarında ilerleyecek. Yüksek seyrine devam edip 3. çeyrekte baz etkisinin de katkısıyla %10-11'lere kadar da gelen bir enflasyon. Takibinde sınırlı bir yükselişte tekrar %15-16'ya giden bir enflasyondan bahsediyoruz. Yani patikayı incelediğimizde Merkez Bankası'nın da bize verdiği öncü işaretlere baktığımızda muhtemelen ilk faiz indiriminin Haziran toplantısında olacağını düşünüyoruz. Ve sonrasındaki toplantılarda da faiz indirimlerinin devam edip yılın ikinci yarısı toplamında haftalık repo faizinin Toplamda 475 baz puan kadar indirilmesini bekliyoruz. Henüz bu yöne de görüşümüzü değişiklik yok. Görüşümüzü ne değiştirebilir? Bir, enflasyonun patikası. İkincisi de iş talep başta olmak üzere iktisadi faaliyetin seyri. Daha güçlü, daha sert bir iniş olursa iktisadi faaliyette enflasyon da bir miktar bundan da etkilenerek daha hızlı düşüş kaydederse Nisan ayında da bir faiz indirimi ihtimali olduğunu göz ardı etmemek gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.